Maç başlıyor. Final maç.
UEFA UEFA osurdun.
Final. Final maçını kazanan Ömür şimdi de çak.
Bu kanal.
<laughs>
Aa, hocam hocam.
Şaka şaka.
Başarılar dilerim. Başarılar dilerim.
Tenge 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 tenge. Am Hocam hocam.
<laughs> Sektir lan.
Mert.
Evet, taş kağıt makaslar başlıyor.
Hop ben de
Taş kağıt makas.
İki defa ben seni ya.
Bir sıfır yendi kanka, bir
Bir de bitiyor.
Evet, bir de bitiyor.
E bir öncekinde emek yenmişti.
Kalemi top mu? Kalemi top mu? Kalemi top mu?
Top top.
Kalemi top. Evet.
Hakem bir öncekinde emek yendi.
Hayır, bir öncekinde Ömür yendi ya.
Hayır.
Kalecileri saymıyoruz.
Tamam.
Ömür yendi, şimdi sen Emek'le. Ay şimdi lan Emek sen kaleye geç. Ve maç başladı. Başarılar Ömür Spor. Başarılar Emek United. <laughs> Emek City.
Sahasında geçme ama.
Emek City. Ömür United maçı bu. Ay Ömür City Spor. Topu öyle bağlarda gördük ki atak sesi çıkarttı. Birinci dakikada top ağlarda. Başla. Şimdi Emek. Emek geçemedi. Emek şimdi geçti zorlayarak. Emek, Emek ileride. Emek Panenka ve gol. Bir bir. Yana gittik, vara gittik ve Ömür'ü faul değil. Bir biri gördük. Bir bir bulundu. Ömür Emir'e çarpmış. Pozisyonları belki ekrana veririz. Evet şimdi Ömür, Ömür sağdan çekti. Biraz zorlandı gibi sanki. Şimdi Ömür. Ömür. Şut! Aysima. Kaleci Aysima. Kafayla sektirdi ve gol! Top ağlarda, top ağlarda, top ağlarda.
Hocam el.
Ne lan?
El ya elini aldı.
Gel buraya.
Tam basmaya penaltı.
Sana sana sana.
Başlayacağım amına.
Hadi hadi başla. İlk yarının bitmesine iki dakika kaldı. Ve çizgide. Çizgide kaldı. Çizgili bir maç. Tuttu, devam, devam.
Ver uzat.
Uzat dedi. Varlara gittiğimizde zaten
Bir bir ha.
şu anda Ömür'ün Emir'e çarptığı pozisyonu görüyoruz. Yani orada da faul bulamadık. Onun yüzünden şu an bir faul kaçtı. Emir yüzünden faul gibi gözüken bir durum VAR'a gitmemizi ve dakikamızı harcamaya yöneldi.
Son bir dakika maçın bitmesine.
Bas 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 bas.
Şimdi Ömür. Ömür sağa çekti. Ve kalenin önünde gol değil. Emir. Emir ayağıyla kontrol etti. Emir'in ayağı klas. Şimdi Ömür'e geldi top. Ömür vurdu. Top dışarıda. Dışarıda da değil aslında, çizgide.
Emre oynasana.
Şimdi Emek. Emek geldi. Emek kaleyle karşı karşıya derken devam et dedi. Devam. Şimdi Emir. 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 Kaleyle karşı karşıya Emir. Emir bastı kaleci. Aysima. Aysima ikinci gol. üç bir. üç bir Ömür yerde. <coughs> Ve maç bitti. Devre arası. Maç bitti demişim. Devre arası. Ve oyuncu değişikliği hakkınız var. Emek sen kalecisin.
Ya hayır tam yok, ben kaleye geçmek istemiyorum.
Geçmek zorundasın kanka.
Oynamazsam ne olur peki?
Oynamazsan yanarsın.
Yanarsın der.
Eee bir
Ya kanka oynama.
Ben oyuncu muyum?
Evet. Ve ikinci yarı başlıyor. İkinci yarıda Aysima. Aysima Ömür'ün kalecisi. Bakalım ne olacak?
Ben ne yapacağım ya? Ben kaleci olsam bu atamaz. Ama.
Sen iyi yaparsın hadi. Hadi aslanım. Voleybol. Benim minik patatesim. Patates.
Eldiveni aldığım için mutluyum ama biraz elime büyük geliyor. Buraya zaten olmaz. Hocam!
Oyuncu değişiklikleri hazır.
Hocam bu oyuncu değil mi?
Hadi hadi ikinci yarıya başlıyoruz.
Hocam emek oyuncu değil mi?
Oyuncu değil, sen Emir'in oyuncu olmasını istedin. Ve maç başladı.
Hocam bak
İkinci yarı Emir'in kaleci olmasıyla Emek yine Ömür'le zaten.
Ee, elini çek hocam.
Çünkü maç hala öyle devam ediyordu.
Hocam bana ne bunu?
Şimdi Ömür. Ömür ilerledi. Ömür bir çalımda üç çarpı dokuzluk bir alanda. Şimdi bir nokta yedi çarpı bir alanda çekiliyor video. Sağ çekti Ömür kaleciyle karşı karşıya. Şut.
Çizgi geçti. Geçti hocam var.
Vara bakıyorum, vara bakıyorum. Şimdi kararımı Açıklıyorum. Kararım gol değil.
Lan nasıl nasıl? Ben geç bak gördün gördün mü?
Gol değil. Bak gol değil. Ben VAR'a baktım. Var yalan mı söyler? Var yalan mı söyler?
Sen yalan söyleyebilir misin? Hocam böyle bir şey yok.
Maçın bitmesine çok az kaldı. Var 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 var. üç iki olabilir. Emek var var başladı. Şimdi Emek şut üç iki. üç iki. Çok az kaldı taç atışı. Uzun bir maç sürecek gibi. Çok az saniye kaldı. Dakikalar saniyeler kaldı. Kaleci kaleci kalede kalede. Şimdi Emir. Emir sarı kartsız kırmızı kartsız bir maç bitebilir şu an. Emir el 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 el.
Pozisyon tekrarına bak.
Tamam. Kararım el. Evet evet.
Kaç kaç kaç.
Artı bir dakika. Tamam hadi at. Başla. Artı bir dakika verildi.
Oğlum oradan şut çekmesi gerekmiyor mu?
Yok yok ilerledi, ilerleyebilir. Şimdi Ömür, Ömür geldi. Ömür kaleyle karşı karşıya, gol değil. Maçın bitmesine artı bir dakika. Zaten kameraya gözükmedi. Vara falan gidemem.
Kameradan bakalım.
Kamera gözükmedi kamerada.
Orası çıkıyor.
Maç bitti, maç bitti, maç bitti.
Hocam.
İtiraz yok, itiraz yok. üç iki Ömür'ün takımı kazanıyor. Ömür'ün takımına başarılar dilerim. Şimdi röportajlısı.
Türkiye. Türkiye. Hayır Türkiye. Aa. Türkiye. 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 Türkiye.
Ya benim ne suçum bana da niye böyle şutlar yapıyorum her şey yaptı.
Türkiye. Lay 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 lay. Aa, Türkiye.
Ne bir daha yapalım mı maçı?
Röportaj başlıyor.